Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Abdülkadir Yüksel, piyasada %46 oranında enflasyon değeri beklendiğini ifade ederek zam oranının 17,05 düzeyinde olacağını tahmin ettiğini söyledi değerli izleyicilerimiz. Yeni yıla sayılı günler kala milyonlarca emekli belirlenecek zammı beklemeye başladı. Temmuz ayında emekli maaşlarının 12.500 TL'ye sabitlenmesinin ardından en düşük emekli maaşının tabii ki gözler 6 aylık enflasyon değerine çevrildi. TÜİK tarafından 3 Ocak tarihinde açıklanacak enflasyon rakamlarının ardından belirlenecek olan emekli maaşları zam oranı ile ilgili tahminler oluşmaya başladı. Konuya ilişkin Doçent Doktor Abdülkadir Yüksel, %46'lık bir enflasyon açıklandığında SSK ve Bağkur emeklilerine %17,05 oranında bir maaş zammı alacaklarını tahmin ediyorum dedi değerli izleyicilerimiz. Emekliler 2023 yılından beri özellikle yerel seçim döneminde ciddi bir beklenti içerisindelerdi. Fakat bekledikleri gibi bir iyileşme olmadı. Sonrasında Temmuz ayında bir iyileştirme yapıldı. Ocak 2025 Ocak ayında emeklilerin umudu yeni yapılacak düzenlemede diyebiliriz. Bu süreçte bizleri ve emeklileri umutlandıran bir durum söz konusu oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz emeklilerle ilgili mutlaka bir düzenleme yapılacağını ifade etti. 2025 yılında emeklilere yönelik yapılacak düzenleme için beklenen tarih 3 Ocak'tır. 3 Ocak'ta Aralık ayına ait enflasyon verileri yayımlanacak ve bundan sonra emekli maaşları konuşulmaya başlanacak. Değerli izleyicilerimiz, en düşük emekli maaşının 15.000 TL olmasını bekliyoruz. Merkez Bankası'nın %44'lük bir enflasyon beklentisi olduğunu ifade eden Doçent Doktor Abdülkadir Yüksel, piyasa %44'ü tam olarak satın almış durumda değil, %46'lık bir bekleyişin olduğunu ifade edebiliriz. Merkez Bankası bahsettiğimiz gibi enflasyon tahminini %44 olarak belirledi. Fakat piyasada beklenen enflasyon oranı %46'dır. Biz bu iki muhtemel duruma karşılık emeklilerin alabilecekleri ücret ve maaş zammını hesapladık dedi değerli izleyicilerimiz. %44'lük bir enflasyon beklentisi gerçekleşirse SSK ve Bağkur emeklileri %15,45 oranında bir zam alacaklar. Memur emeklileri ise %11,25 şeklinde zam alacaklar. Fakat piyasada beklediğimiz gibi enflasyon oranı %46 olduğu için yukarıda bahsettiğim rakamların daha muhtemel olduğunu söyleyebilirim. Yani 17,05'lik zam oranı olması gerektiğini tahmin ettiğini söyleyebiliriz. Değerli izleyicilerimiz, en düşük emekli maaşlarında 15.000 TL'ye çekilebileceğini tahmin ettiğini söyleyebiliriz. Peki bu yeter mi? Tabii ki birçok emekli vatandaşlarımız ev kiralarının yüksek olması, market ve pazar fiyatlarının, et fiyatlarının yüksek olması nedeniyle değerli izleyicilerimiz ciddi zorluk içerisinde. Dolayısıyla bir refah payı, bir seyyanen zam beklentileri var. Bakalım gerçekleşecek mi? Takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.